Dünya güzellerimizin konuşmalarından artık memlekete dönüş psikolojisine girdikleri çok net anlaşılıyor. Bu ara yolculuk boyunca başlarından geçenleri konuşmaya başladılar. Ama gerçekten çok ilginç olaylar yaşamadılar mı?
Baskın basanındır yavrucuğum.
Safiye Hanım ve Burcu Esmersoy'un yolculuk başlamadan ofiste yaptıkları toplantı hala dün gibi tüm ekibin aklında.
Burcu'nun karakterini hep konuşuyorduk ya kendi aramızda. Bir gerilmiş görünce.
Kendi aramızda konuşurken ne konuşuyorsunuz benim karakterimle ilgili?
İki, bir tane bu dedik ya, teaser'da giydiğiniz kıyafeti. Bir onunla çekeriz, bir de alternatif.
İkimiz başladık dönüyoruz, tamam mı? Abi ikimiz el ele tutuştuk, el ele tutuştuk. Yatak yaptık, aşağıya. Uyuyamıyorum kardeşim, ne kadar horlama oluyor tabii ki gerçekten bu. Yani gittiğim şeylerde, business'larda, normal yerlerde de horlamasından ben şey yapamıyorum, rahatsız oluyorum, hemen o sizi çağırıyorum. Yatıyorum, tamam mı? Böyle bir şey yok ya, uykumdan uyanıyorum kardeşim, ne kadar iğrenç bir şey.
Peki ya Banu Alkan'ın yolculuk başlar başlamaz uçakta rahatsızlanması? Çok ilginçti değil mi?
Herhalde.
Ay arkadaşıma nazar değdi ya. Uçağa bindiğinden beri altı kere istifra yaptı.
Çünkü tansiyonu biraz yüksek, hatta on yani.
Limonlu su yapalım ya.
Evet, evet, bravo. Ben işini atacağım.
Evet, bayağı nabzı da yüksek, tansiyonu da yüksek ya. Daha uçağa binmeden e, orada serum vermek istediler, almadı.
Enfeksiyonumuz büyük ihtimalle oluşmuş.
Şimdi çok iyiyim. Onu vermesek ne olur?
Hastalığına kimse inanmayınca Banu Alkan'ın Hindistan'da tek başına eczaneye gidip ilaç alması sizi de şaşırtmadı mı?
Hello. Hello. Hastalığıma da inanmadılar bilsen. Ah derdimi bilsen. Ya sen biliyor musun? Bir Bülent Ersoy var, Bülent Ersoy.
Hastalığıma inanmadı. İnanmıyorum dedi. Bir de inanmadılar. Hastalığa inanmamaz. İnanmamak ne demek? Ne demek? Diyorum ki Türkiye'den havaalanı doktoru beni uçurmuyordu. Uçmak zorundayım. Yani derdimi anlatmak istiyorum da. Hani dolabı açıp anlatacağım ama size anlatıyorum. Yani anlayın işte. Şikayet ediyorum ama size değil. Ben onlar hasta olsa ne demek? O büyük geçmiş olsun. Ne yapabilirim? Düşünün, havaalanında yürüyemedim. Hele Hindistan'a indiğim havaalanında ağzım kurudu.
What's the doctor, family doctor's name?
Family doctor name Bülent.
Sorry?
Bülent.
Bülent.
Ya, ya inanmadı ya. Family doktorum o benim artık. Ya good.
Safiye Soyman'ın Bülent Ersoy'un odasından otel resepsiyonunu arayıp İngilizce sipariş verdiği an gerçekten çok komikti.
Five one eight.
Five one eight. Gülme, gülme, adam da gülüyor.
Kız on demedim.
Hayret bir şey.
Five one eight.
One eight.
Ya one eight olur mu, on sekize gider sonra.
Nereye? Ne?
Five'ı da koy başına.
Five.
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 Faik diyecek.
Five.
Five one eight.
Five. <laughs> Five. Eight.
Kapat şunu be. Ziftin pekini iç. Çit kapat.
Hala hala ne diyorsun? Ya dünkü içtiğim ben işte ya. Üf.
Banu Alkan'a kızıp hışımla bahçeye çıkan Bülent Ersoy'un bir yılan tarafından sokulması günlerce konuşulmuştu.
Neren hasta? Neyin hasta? Dakika bir bu gol bir. Şu hale bak ya. Şu hale bak. Ah! Ay!
Abi bir şey oldu galiba.
Ay!
Kan kan koş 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 koş.
Ay! Ay o ne? Ah Mehmet. Ay canım yanıyor ya.
Şoförün azizliğine uğrayıp tuk tuk kazası yapan Bülent Hanım yüreğimizi ağzımıza getirmişti. Faik Öztürk'ün Hindistan'da çiğ köfte yaparak Banu ve Bülent Hanım'ın arasındaki buzları eritmesi gerçekten takdire şayandı.
Ay Faik abi.
Sok sok. Faik iyicene sok.
Ya iyice bayılır, ya iyice ayılır hayatım.
Derya kuzusu bunlar diye. Sakın! Aman meclise çevirecek burayı.
Yapar mıyım ya? Otelde kovulmak için ne numara varsa yaptık zaten.
E senin, sen bizi kovdurmak istiyorsun. Anladım.
Afiyet bal olsun. Ben ellerimi yıkayıp geleyim.
Canım ellerin var olsun.
Yıkayabilir miyim ellerimi?
Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Helal hoş olsun.
Canım arkadaşım.
Afiyet bal. Şu elimi yıkayayım geleyim.
Devam edelim.
Tıraş olmak için girdiği berberin kendisine tıraştan başka her şeyi yaptığı Faik Öztürk'ün oradan nasıl sağ çıktığını kimse bilmiyor.
Berberin haline bir bak. Sen buraya nasıl güveniyorsun da geliyorsun?
La ay, oğlum o su temiz mi?
Ay sus. Allah Allah. Allah. Ya ne oluyor? Adam mı kesiyor bu? Bismillah.
La yavaş yap.
Sen...
La. Tamam lan.
Ay! Sen bu, bu, burası berber değil. Masaj yeri galiba. Biz yanlış yere geldik.
Bu nereden çıktı lan? Ya
Allah, iki kişi birden oldular. Bu nasıl bir şey? Ya bir önünü ört sen de, dur şu önünü ört, önünü. Allah Allah. Bunda, sen yan. Faik. Ay beyin kanaması geçirir.
Oğlum oğlum.
Yavaş kardeşim yavaş. Adam beyin kanaması geçirecek.
La oğlum ceviz kırmıyorum lan kafada. Ceviz kırmıyorum lan kafada. Ceviz kırmıyorum lan kafada.
Ya.
Bülent Ersoy'un Safiye Soyman ve Banu Alkan'a ütüde pişirdiği sucuk efsane değil miydi?
Al Banu.
Pek güzelmiş. Oh! Allah'ımıza bin şükürler olsun bu dünya turunda. Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.